Şimdi Amerika Birleşik Devletleri kendi personeline ya da Türkiye'de yaşayanlara bu tür saldırıları gerçekleştirdikten sonra rutin bir açıklama yapıyor zaten. Yani pasif, düşük profilde hareket edin, bir araya gelmeyin, dikkat çekmeyin manasında söylüyor bunu. Çünkü Türkiye'de bu tür saldırılardan sonra, özellikle Müslüman ülkelere saldırılardan sonra halkta bir hassasiyet oluşuyor, bir Amerikan düşmanlığı ortaya ve bu da ister istemez bir tepkisel e, harekete yol açıyor. Bir bunu düşün, bir de benim aklıma gelen şöyle, Amerika'nın nükleer tesislerini vurduğunda her ne kadar Uluslararası Atom Enerji Kurumu hiçbir e, nükleer serpinti veya sızıntı olmamıştır de, özellikle o bölgeye yakın illerde seyahat etmeyin e, söylemi e, beni nükleer bir serpinti oldu mu endişesine gark etti. Bir ikincisi de Amerika İsra e, Amerika İran'ı vurduktan sonra İran bir operasyon yayınladı ve bütün Amerikan hedefleri hedefimdir, vuracağım dedi. Dolayısıyla Adana vurgusu İncirlik üssünden kaynaklanıyor muhtemelen. O nedenle uzak durun. Bizim endişe etmemiz gereken nokta e, İncirlik üssünden ziyade Malatya Akçadağ'daki e, Kürecik. Buradan e, veri paylaşımı oluyor elbette. Bizim derhal bununla ilgili NATO'nun kontrolündeki bu veri akışının surlara devredilmesi gerekiyor Gizem Hanım. Yani e, İran açık bir şekilde şimdi de Katar'ı vurmuşken açık bir şekilde buna inanıyorsa ki eğer e, inanıyordur da bu veri paylaşımını düşman kabul ettiği ülkelere karşı üslerini açan, onlara destek olan her ülkeyi de daha İsrail İran'ı vurmadan açık bir şekilde deklare etmişti İran. Üsleri de vururum, hava sahasını kullandıran ülkeleri de vururum demişti. Dolayısıyla bu bir risktir. Türkiye Cumhuriyeti Devleti ya da devleti yöneten iktidar umarım aklı selim davranıp bir terör devleti olan İsrail'in ve dünyanın en vitali İngiltere'den sonra dünyanın jandarması Amerika'nın hedefleri doğrultusunda e, Türkiye'nin milli çıkarları, ulusal çıkarları doğrultusunda yurtta sulh, cihanda sulh ilkesini benimsemiş bağımsızlık karakterinde bir dış politika güder diye ümit ederek e, Kürecik'le ilgili e, ciddi tedbirler aldığını düşünüyorum. İran'ın e, Hürmüz boğazını kapatması zaten dünya için büyük bir enerji krizi demek. Türkiye ile ilgili bir veri paylaşmak istiyorum. Türkiye'de yıllık bütçeden seksen milyar e, toplam işte akaryakıt e, bir bütçe toplamı var. seksen. Bunu neye göre öngörüyoruz biz? E, va, e, petrolün fiyatına göre öngörüyoruz. seksen üç dolar olarak öngörüyordu bizimkiler petrolün varilini. Bugün ben şu an Mersin'deyim bir e, siyasi çalışma nedeniyle. Bugün gittiğimiz bir e, minibüsün şoförü dedi ki geçen hafta dedi minibüsün deposunu iki milyon dokuz, iki bin dokuz yüz liraya dolduruyordum. Şimdi doldurdum dört bin lira dedi. Doların, varilin e, fiyatı yüz yirmi, yüz elli hatta iki yüz doları bulacağı söyleniyor. Türkiye'deki e, bütçenin iki katına çıkması demek. Belki de yüz altmış milyar dolar demek. Sırf e, yakıta ayrılan, enerjiye ayrılan miktar. Çünkü biz enerji ithal eden. Evet, İran e, Hürmüz'ü kapatır mı? Kapatır tabii. Elindeki bütün kozları kullanacak. İki tercihi vardı. Ya yeniden uzlaşıya dönecekti, müzakerelere oturacaktı ya da yapacaktı. Senatosunda Hürmüz'ün kapatması kararını dini liderin ve e, bir oluşumunun daha bunu onaylaması bekleniyor. Amerika gibi kongreye danışmadan artık çılgınlık seviyesinde hareket eden bir başkanları olmadığı için daha aklı selim davranıyorlar. Burada bir konu, nükleer e, tesislere uluslararası nükleer e, hukuk kuralları gereği asla saldırı düzenlenilmiyor. Nükleer serpinti riski nedeniyle. İsrail İran'ı vururken de bunu umursamadı. Adam binlerce kilometre öteden vuruyor İran'ı. Amerika da aynı şekilde İran'ın nükleer tesislerini vururken bunu göz önüne almadı. Aslında nükleer tesisleri vurabileceklerini Rusya'nın nükleer başlıklı füze taşıyan bombardıman uçaklarını Ukrayna vurduğunda ses çıkarmamalarından belliydi. Amerika'nın her şeyi yapabileceğine inanıyorum ben de. Ee, en uzun vadede ulusal çıkarlarından asla uzaklaşmadan İsrail bin dokuz yüz kırk sekizde kurulduğu günden bugüne Amerika asla ve asla İsrail politikasının aleyhinde bir adım atmamıştır. Bunun da en önemli nedeni hepimizin bildiği gibi Siyonist neokonlar ve büyük sermayedarlar kapital grubudur. Postmodern sömürüdür silah sanayi, savaş sanayi. Postmodern sömürgedir bunlar. Ve onlar ister ki dünyada yerde savaş devam etsin. Biz silah satalım, savunma sistemleri satalım, uçak ve e, Trump da her ne e, kendini e, Amerikan çıkarlarını önceleyen, dünyadaki bütün sona erdirme ile e, seçim kazanan bir Amerikan başkanı olsa da Siyonist neokonlara ve küresel kapitalistlere, sermayedarlere daha fazla direnemedi. Artık İsrail Amerika'nın emrinde değil, Amerika İsrail'in emrinde şeklinde davranıyor. Ve bundan demeyecek. E, yıllar önce şöyle bir e, Rubin'in, e, Michael Rubin'in bir sözü vardı. Amerika, bu kural değildir ama bir kuraldır. Amerika hiçbir zaman İsrail'e sattığı bir silahın, bir silah sisteminin, bir savunma sisteminin üstünde bir sistemi İsrail'in düşmanlarına satmamıştır. Bu savaş Türkiye'ye zarar verecek ekonomi ve Türkiye'den sonra Büyük Orta Doğu Projesi, şey İran'dan sonra Büyük Orta Doğu Projesi yürürlükte olduğu için açık seçik bunu ilan ettiler. Hiç kimse de bunu yalanlamadı. Sıra Türkiye'de dediler. Sıra Türkiye'de. Ve bunun terörsüz Türkiye hamlesi de maalesef Türkiye'yi saçma sapan bir e, tartışmanın aslında gerçekliği olmayan getirilmiş bir terör örgütünün, işte dünün İçişleri Bakanlığı'na ayakkabı numaralarına kadar bildikleri terör örgütünün silah bırakması gibi e, dünya politikasından dış Türkiye'nin içine sürüklendiği tehditler haberdar olmayan iktidarın bizi sürüklediği noktaya getirdi. Artık Türkiye'nin güneyinde bir terör koridoru oluşmak üzere. Terör devletleri ve bunlar Türkiye'yi bölmek üzerine hamle yapanlar. Bakın P J A K İsrail'den yana tutum sergiledi. Dedi ki İran'a karşı İran'ın içinden bu mücadele İsrail'e vereceğiz dedi. K C K üst yapısıdır bu terör örgütlerinin onursal baş İmralı canisidir. Bu süreç devam ediyor. Türkiye bakın güneyden bunlarla sarıldı. Batı'da Fransa, Yunanistan, A B işbirliğiyle mavi vatan dediğimiz e, denizde bizim aleyhimize, bizim hakkımız olan yerleştirmeler yapıyor, sismik araştırmalar yapıyor, sondajlar yapıyor. Güneyimiz tehdit altında, batımız tehdit altında. Rumlar İsrail'le, A B D ile beraber hareket ediyor. Ve biz milli çıkarlarımızı gözeten, aklı selim bir dış siyaset uygulayamıyoruz. Dünya artık tek kutuplu düzeni terk edeli çok oldu. Aslında on bir Eylül saldırılarından bu yana bir pasif üçüncü Dünya Savaşı süre geliyor dünyada aslında. Bu artık radikal, karşılıklı sıcak savaşa dönüyor. Adamlar diyorum ya binlerce kilometre uzaktan İran'ı vuruyorlar. Amerika'sı da İsrail'de. Bu ateşte Türkiye kavrulacak, ekonomik olarak da kavrulacak.
Evet.
Maalesef güvenlik açısından da kavrulacak.